Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 528. Madde başlık gerekçe TMK 528. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 528. maddesi şu şekildedir. Ölüme bağlı tasarrufların çeşitleri, miras sözleşmeleri, mirastan feragat sözleşmesi. Madde 528 Miras bırakan, bir mirasçısı ile karşılıksız veya bir karşılık sağlanarak mirastan feragat sözleşmesi yapabilir. Feragat eden, mirasçılık sıfatını kaybeder. Bir karşılık sağlanarak mirastan feragat, sözleşmede aksi öngörülmedikçe feragat edenin alt soyu için de sonuç doğurur. Başlık. TMK 528. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. Kitap, Miras Hukuku 1. Kısım, Mirasçılar 2. Bölüm, Ölüme Bağlı Tasarruflar 3. Ayırım, Ölüme Bağlı Tasarrufların Çeşitleri. Madde başlığı şu şekildedir: Ölüme bağlı tasarrufların çeşitleri, miras sözleşmeleri, mirastan feragat sözleşmesi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 528. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 475. maddesini karşılamaktadır. Madde konu ve kenar başlıklarıyla birlikte arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Madde, İsviçre Medeni Kanunu'nun 495. maddesine olduğu gibi 3 fıkra haline getirilmiştir. Miras bırakanın, bir mirasçısı ile birlikte karşılıksız veya bir karşılık sağlanarak mirastan feragat sözleşmesi yapabileceği ifade edilmiştir. Bir mirasçının mirastan feragatini temin etmek, miras bırakan yönünden ölüme bağlı tasarruftur. Mirastan feragat sözleşmesi kural olarak, saklı paylı mirasçıyı mirastan uzaklaştırmak için başvurulan bir yoldur. Saklı payı olmayan bir mirasçı ile veya vasiyet alacaklısı ya da atanan mirasçı ile de feragat sözleşmesi yapılmasına engel yoktur. Feragat eden, miras bırakanın ölümünde artık ona mirasçı olmaz, bunun sonucu olarak da mirasçılara ait hak ve yetkilere sahip olmadığı gibi, tereke borçlarından da sorumlu değildir. Maddenin son fıkrasında, feragatin, feragat edenin alt soyuna etkisi bakımından, yürürlükteki kanunun karşılıklı ve karşılıksız feragat ayrımı yapmadan feragatin alt soya etkisini kabul eden İsviçre Medeni Kanunu'nun 495. maddesinden farklı ve doğru düzenlemesi Türk toplumunun düşünce biçimine ve aile yapısına uygun olarak muhafaza edilmiştir. Böylece feragat karşılıklı sağlanarak yapılmış ise, feragat sözleşmesinde belirtilmedikçe, feragat, feragat edenin alt soyuna etkili olacak ve onların da mirasçılık sıfatlarını kaldıracaktır. Düzenlemenin zıt anlamından da feragat karşılık sağlanmadan yapılmışsa, feragat, feragat edenin füruğunu etkilemeyecektir. Bu prensibin aksi de mirastan feragat sözleşmesi ile kararlaştırılabilir, ancak feragat edenin alt soyunun miras bırakana karşı saklı paydan doğan hakları saklıdır. Son düzenleme tarihi 2 Nisan 2021 13.37. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.